İşte evimiz bu. Vallahi ne yalan söyleyeyim, benim oturduğum ev bile bu kadar güzel değil. Öncelikle bu evin pek bir masrafı yok. Duvarlar saten boya, pencereler P V C soğuk geçirmez, tavanımız spot alçı tavan, masrafsız bir daire. Güle güle oturun.
Anlıyorum ama yani bu ev bana biraz büyük. Yani bana fazla.
Olsun canım, ne zararı var? Kullandığınız kadarını kullanırsınız, kullanmadığınız kısma da domates, marul falan ekersiniz. Böylece yemeğiniz beleşe gelir, kiranızın da bir kısmını karşılamış olursunuz.
<laughs> Anlıyorum. Ama ben yani daha az lüks, ufak, yani küçük ama sevimli bir ev arıyorum.
<laughs> Küçük ama sevimli ha. Hmm, pekala, elimde öyle birkaç daire olacaktı. Buyurun. Evet. Bu daire size yer olarak da çok uygun. Hem de mobilyalı.
Evet, sevdim. Hem mobilya derdinden de kurtulmuş olurum. Olabilir.
O zaman anlaştık değil mi?
Tamam, anlaştık.